Hmm, nyam nyam nyam. Oh, bugün ne güzel bir gündü ya. Oh, mis gibi de uyudum. Oo arkadaşlar merhaba, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Ben de daha yeni kalktım. Yok aslında yeni kalkmadım da bir sürü iş yaptım. Bir sürü. İsterseniz ne yaptığımızı da göstereyim. Zaten evimi biliyorsunuz da. İlk önce bir yemek yiyeyim ya. Acıktım vallahi ben de. Kapımız açılsın. Puks. Ne yesem? Aha balık var. Şöyle balık yiyeyim. Nam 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 nam. Kahvaltıda hiç balık yenir mi ya? Neyse boş ver, yiyeyim işte. Nam nam nam. Oh, balığın tadı mükemmel ya. Bakın arkadaşlar burası da bir saniye. Zaten burayı tanıtmıştım biliyorsunuz. Burada el falan yıkama şeyi var. Şöyle elimi yüzümü falan yıkayayım. Sonra biraz gezmeye çıkalım. Evet, şöyle hızlıca çıkalım. <clears throat> Evet, gizli tuzağımız da tabii ki de burada. Böyle tuzağa falan gidince o tuzağa düşüyorlar ve orada yanıyorlar. Böyle duman duman oluyorlar işte. Tuzak. Hmm, neyse ya. Şöyle hızlıca ne yapalım? Dur şurayı da şöyle kapatalım. Tamam. Evet, yine gizli bölgemiz. Sandığımız var burada. Bize şöyle açılmıyor. Evet, burada kaldık hemşerim. Süper. Zaten buradan da hiçbir şekilde açamıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden yani mecburen içeriye gidip orada takılı kalıyorsunuz işte. Mesela ya, ya, ya ben burada takılı kaldım. Kaldım işte buraya. İlla kapıyı kırdıracaksınız. Uf, kapı da kırılmıyor ki. Nasıl kıracağım kimse? Ben kazmamı alayım. Nerede benim kazmam şeyim? Kazma. Craft World gücü. Güzel. Kırdım. Şimdi kapıyı tekrar alalım. Kapı kapı işte burada. Koy. Yanlış yere koyduk ya. He tamam. Böyle kalsın. Güzel. Neyse ya. Şöyle ben de biraz dışarıya çıkayım. Yepyeni şeyler yaptım arkadaşlar şehrime. Bakın çiftlik. Evet, çiftliğimi zaten görmüştünüz. Hiç yok hoş. Kedilere karışma. Kurtlar, kedilere karışmayın. Çok da fazla hayvan yok zaten arkadaşlar. Çünkü herkes birbirlerine saldırıyor. Neyse. Kaçmasınlar diye şöyle çit falan ördüm. Zaten kaçamazlar da öyle hisset canım.
Huy. Neyse arkadaşlar, şöyle olacak. Şu beni işe yarıyor ya. Ha. Bakın ben size ne göstereceğim. Dur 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 dur. Şimdi diyeceksiniz ki ya Rüzgar burası neresi dersiniz. Burası benim marketim. Evet, nasıl ama çok iyi bir market bence. Hop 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 hop. Güzel. Evet, gördüğünüz gibi e, marketimiz de bu şekilde. Yani hırsız falan giremez çünkü ben koruma da alacağım buraya. Vay be, çok iyi. Hop. Harbiden efsane yemin ederim ki. Neyse, burada da çalışan yerim. Ama kapı da açılıyor sırada. Neyse. Şöyle hop. Ve gördüğünüz gibi e, çalışanlar buraya giriyor ve burada bir şeyler satıyorlar böyle. Kasaya geliyorlar ve bir şeyler satıyorlar. Neyse ya. Marketi sonunda açarım. Şöyle çıkalım. Bakın bu arada ben size markette bir şey göstermeyi unuttum. Şöyle sandıklarımızı falan da gösterelim. Evet, fazla bir şey yok. Ama zamanla çoğalacak. Burada da kazandığımız paralar falan var. Neyse. Bakın, personel harici gidilmez. Yani sadece çalışanlar girebilir. Yani ben de çalışanlardan biri olduğum için buraya giriyorum. Hop. Evet, burası neresi diye düşünürseniz burası çok gizli bir yer arkadaşlar. Burada böyle e, buraya da daha bir şey yapmadım ama buraya da çok iyi şeyler yapacağım hatta. Şuraları da kapatırım sonra ya. Hatta dur şimdi kapatırım. Hayvan falan girer ne bileyim. Huh. Evet şöyle. Hadi hadi. Ha doğru, orada da kapı olduğu için orası kapanmıyor. Harbiden bu kapının burada ne işi var ya? Ne işi var? Neyse şöyle kapa. Şöyle kapa. Bir saniye, buradan geçmek için şurayı biraz kıralım. Şurayı da koyalım. Harbiden karanlık oldu ya. Neyse. Açalım. Kapatalım. Ya çatıyı da kapatmayı unutmuşum ya. Neyse. Kapattım çatıyı da, bakın çok iyi bir manzara yemin ederim ki. Kapımızı açalım. Kapatalım. Ve hop. Açıl susam açıl. Yok, açılmıyormuş böyle. Yallah. Neyse ya, şu şöyle bir Mustafa abinin evine falan uğrayayım. Orada soğukmuş ya. Dur şöyle zırhlarımı falan giyineyim. Bir saniye. Dur şurada. Şunu başka yere alalım. Hop. Tamam, burada dursun. Şu video kapatma şeyi tamamdır. Artık gidebilirim. Harbiden buz gibiymiş ya.
Da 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 da. Oo Rüzgar selam ya, ne yapıyorsun? Ya Mustafa abi vallahi ya, sen ne yapıyorsun? İyi vallahi ben de ne yapalım ya. Neyse şöyle. Neyse. Ee, daha da nasılsın? Ya iyi Rüzgar, bir şey diyeyim mi? He söyle, dinliyorum. Hani şu krakatör abin var ya senin. Ee, işte o dün tuvaletini yapmaya gitmişti ya. Ee, işte tuvaletini yapmaya gittikten sonra meğerse altına kaçırmış. O yüzden de yapamamış. Oh oh oh. Oh, oh, ne kadar da komik. Neyse sen ne yapıyorsun? Ya iyi Rüzgar ya vallahi daha ne yapalım. Neyse ya ben şöyle bir e, kamera çıkartsam mı ya? Çıkartma bence ya, çıkartma. Neyse ya görüştük artık. Bence yarın bir daha görüşürüz. Bu arada izleyenler abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Neyse o zaman sana görüşürüz. Görüşürüz. Kapat. Kapat. Da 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 dun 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 dun. Vay be. Canım şehrim benim. Vallahi efsane ya. Efsane bizim şehir. Efsane. Neyse. Şöyle evime gideyim de biraz uyuyayım ya. Hatta dur ya, uyumadan önce şu çiftlik hayvanlarını da besleyeyim. Karnları acıkmıştır şimdi. En az iki gündür yemek vermiyorum ya. Şöyle inekleri de bir çiftleştirelim. Buğday neredeydi buğday? Buğday. Heh, buğdayı buldum, güzel. Şimdi şu inekleri... Ben niye buğday veremedim az önce? He pardon, böyle veriyordu. Ben böyle vuruyordu sandım ya. Neyse. Dur, sana birazcık daha verebiliyor muyum? He tamam. Sen, sen yavru falan doğurman gerekti. Ne doğursun sen? Dur. He dur. Köpekler neyle besleniyordu ya? Unuttum. Hmm. Ha, onlar köpek değil de kurt aslında da. Kurt da besleniyor. Bu, bununla besleniyorlar mı acaba? Bunu kim ister? Nam nam nam. Neyse ya. Bunların da karnını doyurdum, artık yatabilirim. Huh. Ne güzel bir gündü be. Ne güzel bir gündü be. Bakın. Evime hoş geldin. Abone, like. Süper.
Gidelim, gidelim evimize. Yukarı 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 yukarı. Güzel. Neyse ya, ben de uyuyayım. Şöyle bir tane de kitap alayım hatta şuradan. Hop, alalım alalım alalım. Tamam, şu kitabı okuyayım ya. Şu kitap güzelmiş. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.